Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bir farklı Y K S T Y T videosuyla karşınızdayız. Bugün üslü sayılar işleyeceğiz. Y K S Premium kitabından. Sizler de kitaplar elinizdeyse hemen sayfa seksen dördü açıyorsunuz. Üslü sayılarla ilgili genel tanım mantıklarını yapacağız. Ondan sonra hemen peşinden o geliştirme testlerini de size ödev olarak vereceğim. Hemen hatırlatalım. Bu video hem ana kanalımızda hem de Y K S Premium kanalında yüklenecek. Ancak diğer ders videolarını, yani fizikleri, kimyadır, Y K S Premium kanalında ve tabii ki ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Öncelikle üslü sayı var. Bizim en önemli konularımızdan bir tanesi. Çünkü aslında dört işlem gibi düşünebiliriz. Yani matematikte sürekli olarak karşımıza çıkacak. Hem üslü sayı var hem de üslerin rasyonel olduğu o özel durumları içeren köklü sayı var. Üslü sayı var da hemen şöyle bir kalemimizi alalım. Kırmızı rengi de seçelim. Hoppa. Taban ve üs kavramı vardır. Olay şu. Üstte kaç varsa tabanı o kadar kere yazacaksın. Yani burada n tane A sayısı var diyebiliriz. Örneğin üç üzeri beş, beş tane üçün çarpımıdır. Fark ettiğiniz üzere çok yüksek veya çok küçük sayıların anlatımı için, yani gösterimi için kullanılır üslü sayılar. Yoksa gerçekten de çok büyük ve çok küçük sayılar bizi uğraştırır. üç üzeri beş, beş tane üçün çarpımı. Eksi üç üzeri dört. Dikkat ederseniz dört parantezin dışında. Parantezin dışında olduğu için dört diyor ki ben eksi üçün üzerindeyim. dört tane eksi üçü yaz ve çarp. Bunu hesaplayabiliriz de dört tane eksi üçü yazalım ilk önce. Ee, eksi üç ile eksi üçün çarpımı dokuzdur. Bununla bunun çarpımı da dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir olacaktır. Eksi üç üzeri üç. Dikkat edin, şöyle bir sileyim karışmasın diye. Eksi üç üzeri üçte üç yine parantezin dışında. Yani diyor ki dört tane, üç tane eksi üçü yan yana yaz ve çarp yazalım. Eksi üç, eksi üç, eksi üç. O da eksi üç ile eksi üçün çarpımı dokuz, dokuz ile eksi üçün çarpımı eksi yirmi yedi yapar. Peki aşağıdaki ifadeye baktığımızda eksi üç üzeri üç olarak görüyoruz. Yani oradaki üç ifadesi parantezin içerisinde. Diyor ki eksi beni ilgilendirmiyor. Ben sadece üçün üzerindeyim. O zaman eksi duracak, üç tane üç yazacaksınız. Gördüğünüz gibi bunun sonucu da eksi yirmi yedi çıkacak. Olay şu arkadaşlar, eğer üstteki sayı tek ise parantezin içinde veya dışında hiçbir önemi yok. Sonuç aynı çıkar. Ancak mantıklar farklıdır gördüğünüz gibi. İfade ettikleri durum farklı. Ancak üstteki sayı çift ise eksi üç üzeri dört ne çıkmıştı az önce? seksen bir. Eğer şöyle yazılsaydı, pardon ben bir an e, kalem gitti, ne olduğunu ben de anlamadım, özür diliyorum.
Kalemi anladım şu anda. Kalemin şu tuşuna basmışım. O yüzden ona basıp bırakmam lazım. Tabi bırakabilsem. Şimdi oldu, özür diliyorum tekrardan. Ancak şöyle olsaydı, eksi üç üzeri dört olsaydı derdi ki ben sadece ve sadece üçün üzerindeyim. Eksiyi bir sefer yaz ve bırak. üç, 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 üç. O da eksi seksen bir olacaktır. Yani eksi üç üzeri dört olduğunda artı seksen bir, eksi üç üzeri parantez içerisinde dört olduğunda eksi seksen bir olarak cevap çıkacak. Devam edelim. bir bölü ikinin karesi. Eğer verilen üst e, taban, özür diliyorum, rasyonelse değişen bir şey yok. iki tane bir bölü ikiyi yazacaksın ve çarpacaksın demektir. Elbette ki yanıt bir bölü dört olacak. Peki buraya geçelim. bir üzeri on. Sevgili arkadaşlar, birin bütün kuvvetleri birdir. Çünkü on tane biri yan yana yazın çarpın. İsterseniz yüz tane biri yan yana yazın çarpın. Hep sonuç kaç çıkacak? bir. sıfır üzeri yedi. sıfırın bütün kuvvetleri de, bütün e, sayma sayısı kuvvetleri de sıfırdır. Çünkü yedi tane sıfırı yan yana yazıp çarptığınızda sonuç sıfır çıkacaktır. Ancak sıfır üzeri sıfır tanımsızdır arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlar buna belirsiz de diyebilirler. Farklı limitsel tanım var onlar. Oraya hiç girmeyelim. Kafa karışıklığına sebep yok. sıfır üzeri sıfır tam olarak böyle bir sayı yoktur. Tanımlanamamıştır. Sizin bunu bilmeniz yeterli. Eksi bir üzeri beş. Eğer söz konusu eksi birin kuvveti ise eksi birin tek kuvvetleri eksi bir, çift kuvvetleri artı bir olur. Burada tek kuvvet olduğu için sonuç eksi bir olacak. Çift kuvvetleri neden artı bir olacak? Çünkü eksi bir çarpı eksi bir çarpı eksi bir çarpı eksi bir. Çift sayıda olursa sonuç ne olur? Artı olur. altı üzeri sıfır ise herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Ama sıfır üssü sıfır tanımsızdır. Bunu tekrar söyleyelim. Şimdi hadi gelin örneklerimize başlayalım. <clears throat> İfadesinin üslü gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Tabanda eksi üç var. Kaç tane eksi üç var? dört tane. Peki eksi üçün tamamı mı yazılmış? Evet. Yani dört parantezin dışında olacak. Eğer şöyle olsaydı bunun cevabı ya eksi üç üzeri dört olurdu ya da bunun şöyle parantezlisi. Aynı manaya çıkar. Ancak bu ifadede cevap eksi üç üzeri dört olacaktır. Evet, eksi dördün küpü. Bu işlemi yapacağım. Eksi dördü üç defa yan yana yaz ve çarp. Eksi dört, eksi dört, eksi dört. Ee, burası on altı olur. on altı ile eksi dördün çarpımı eksi altmış dört. Bakın dört diyor üzerinde eksi bir sayı var ama üzerinde çift kuvvet olduğu için bir kere bu pozitife dönüşecek. Eksi üç üzeri dört. üç üzeri dört nedir? seksen birdir. O zaman sonuç yirmi yedi mi olacak? Hayır, on yedi olacak, özür diliyorum. Hop, artı on yedi olacaktır. Devam edelim. bir veya eksi birin kuvvetlerinde şöyle bir yöntem izliyorum arkadaşlar.
İlk önce eksi birin tek kuvveti mi çift kuvveti mi ona bakıyorum. Eksi birin tek kuvveti var. Eksi bir çarpı. Eksi birin çift kuvveti var. Artı bir artı. Eksi birin tek kuvveti. Eksi bir çarpı. Eksi birin çift kuvveti. Artı bir. Gerçi paranteze gerek yoktu ama. Eksi birin tek kuvveti. Eksi bir. Eksi birin çift kuvveti artı bir. Yukarısı şurası eksi bir yapar. Artı. E şurası da eksi bir yapar. O zaman sonuç eksi iki. Aşağısı eksi bir ile birin çarpımı eksi bir. Yanıt artı iki olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi üslü sayılara ait bazı özellikler var. Bundan sonraki soruları çözebilmemiz için o özellikler gerekiyor. O özellikleri hızlıca ispatlayarak söyleyelim. Örneğin iki üslü ifadeyi çarptığınızda tabanları aynıysa üstler toplanır. Yani a üzeri x artı y olur bu. Neden? Örneğin a kare çarpı a küp olarak düşünün bu ifadeyi. A kare demek iki tane a demektir. A küp demek üç tane a demektir. E toplamda kaç tane a oldu burada? beş tane. O yüzden üstler toplanıyor ve beş tane diyoruz. Aynı şekilde eğer iki üslü ifade bölünüyorsa, tabanları aynıysa üstler çıkartılır. Bunun mantığı da aynı. A küpü A kareye böldüğümüzü düşünelim. üç tane A yukarıya, iki tane A aşağıya yazılacak. iki tanesi sadeleşeceği için yukarıda bir tane A kalacak. Yani aşağıdaki kadar A götürülecek. E, aşağıdaki kadar A götürülecekse biz buradan çıkarma işlemi yapmamız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi aslında her şey mantıklı. Bazen öğrenciler bunları ezberlemeye çalışıyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle ezber taraftarı değilim. Kesinlikle ve kesinlikle ezber yapmayın. Ezber yaptığınızda unutursunuz. Ha, ama hocam siz ezberlemişsiniz işte A üzeri x çarpı A üzeri y, tabanlar aynıysa üstler toplanır. O ezber değil, o işin öğrenme kısmı. Mantığını öğrendikten sonra zamanla zaten kafanıza yatıyor. Gayet doğal bir süreç. Peki A üzeri x çarpı B üzeri x. Bu sefer tabanlar farklı ama üstler aynı. Bu da A çarpı B üzeri x olur. Mantığı gene aynı. Bakın A küp çarpı B küp. A, A, A. B, B, B. Şimdi ikişerli olarak çarparsak A ile B'nin çarpımı A B çarpı A ile B'nin çarpımı A B çarpı A ile B'nin çarpımı A B. Kaç tane A B var? üç tane. üç tane A B'nin çarpımı nedir? A B'nin küptürüdür. Gördünüz mü ne kadar makul ve mantıklı. Yani üstler eşitse tabanlar çarpılıyor. Burada bölme konumunda da üstler eşitse bu soru için tabanlar bölünüyor. Hatta burada tabanla iç e, tabanlar aynı olduğu için direkt bir üzeri x'ten bir çıkıyor. Eğer a bölü b üzeri şu b olsaydı a bölü b üzeri x olurdu ifadenin devamı.
<clears throat> Bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım ama a üzeri x'in y'nci kuvveti eğer parantezle ayrılmışsa üstler çarpılır. Anlaştık mı? Ee, a üzeri eksi x de eğer üstü negatifse ifade paydaya döner ve pozitife çevrilir. Şöyle ispatlayalım. Mesela şunu a üzeri ikinin üçüncü kuvveti diyelim. üç tane a kare gerekiyor. üç tane a kare. Bunları çarpacaksın çünkü yukarıda üç tane iki olduğuna göre toplarsan a üzeri üç tane iki manasına gelir. O yüzden bu ikisini çarparız. Bu ikisini yer değiştirdiğini de söyleyebiliriz ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şöyle şurayı bir temizleyeyim, anlatayım size. Mesela bakın lütfen. üç üzeri dört üzeri üç. Aslında bunu üç üzeri üç üzeri dört de diyebilirsiniz. Aynı şey. Ya da üç üzeri on iki. Her ikisinin sonucu da bu. Ama eksi üç üzeri üç üzeri dört ile eksi üç üzeri dört üzeri üç aynı şey değildir. Neden? Bunun sonucu pozitif çıkar, bunun sonucu negatif. Sebebi şu. Parantezin dışında çift kuvvet var. Burada ise parantezin dışında tek kuvvet var. Parantezin dışında çift kuvvet olduğu için bu çift kuvvet diyor ki ben eksiyi de kapsıyorum. Dolayısıyla pozitife dönüştüreceğim. Ama buradaki dört diyor ki gariban ben sadece üçü kapsıyorum. Eksiyi kapsamıyorum. Eksi o üstteki üçün bileceği bir şey. O yüzden ama hocam eksisinde de üstü on iki olmuyor mu? Oluyor ama şurada üç üzeri on iki olurken şurada eksi üç üzeri on iki oluyor. Bu fark çok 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 önemli. Ve dediğimiz gibi tekrar söylüyorum. Mesela üç üzeri eksi dört mü var? Bunu bir bölü üç üzeri dört olarak öğreneceksiniz sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım biraz bunlarla ilgili soru çözelim şimdi. İlk adım. Ee, bu tarz sorularda şunu yapıyorum. İlk önce işareti belirliyorum. Çok fazla üs varsa. Bu negatif bir sayı. Parantezin dışındaki kuvvetler hep tek. Dolayısıyla bu negatif çıkacak. Negatif. Eksi bir bölü beş üzeri. Şimdi bir bölü beşin kaçıncı kuvveti olduğuna bakacağım. Eksi bir ile üçün çarpımı eksi üç. Aha. Şimdi eksi bir bölü beş ters çevrilir. beş bölü bir olur. Üzerindeki eksi üç artı üçe dönüşür. İlk adım budur. O da beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beştir. Yanıt eksi yüz yirmi beş olacaktır sevgili arkadaşlar. Burada hocam eksi bir bölü beş parantezin içindeydi. Siz eksiyi dışarı çıkardınız. İfadenin artık negatif olacağını kesinleştirdim ya. Dolayısıyla onu içeride bekletmeme gerek yok. İçeride bekletirsem bilhassa çift kuvvetlerde sıkıntı yaşarım. Kenara alıyorum. Sen negatifsin zaten. Birbirimizi tanıyoruz. Hiç sorun çıkarmaya gerek yok. Buna bakalım. Bakın eksi iki üç. Sayı zaten pozitif. sekiz üzeri eksi altı. Bu bir.
Bu eksi bir sayı ama parantezin dışında çift kuvvet olduğundan artıya dönüşecek. on altı üzeri eksi dört. Bu haliyle işlem yapamam ama şunu yapabilirim. sekizi ikinin küptürüğü olarak yazarım. Üzerinde eksi altı var. on altıyı ikinin dörttürüğü olarak yazarım. Üzerinde eksi dört var. Velhasıl kelam burası iki üzeri eksi on sekiz. Burası iki üzeri eksi on altı. Ne yaptım? Üstleri çarptım. Şimdi eksi on altı yukarıya artı olarak çıkacak. iki üzeri eksi on sekiz artı on altıdan iki üzeri eksi iki olacaktır sonuç. O da bir bölü iki üzeri iki yani bir bölü dört olur sevgili arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. Ne diyor? on iki tane altının çarpımı altı tane on ikinin toplamının kaç katıdır? on iki tane altıyı çarparsak altı, altı, altı bu olacak. altı tane on ikiyi toplarsak on iki, on iki bu olacak. Şimdi bakın burada on iki tane var. O zaman burası altı üzeri on ikidir. Burada altı tane var. Ama toplam konumunda, çarpım konumunda değil, altı tane on ikidir. Anlaştık mı? Şimdi altı üzeri on ikiyi şöyle bir yazalım. Şu on ikiyi de altı çarpı iki diye yazalım, olur mu? Bence olur. altı çarpı altı, altı üzeri iki çarpı iki üzeri bir. Şu altı üzeri iki yukarıya eksi iki olarak gelir. Yani yukarısı altı üzeri on, aşağısı iki. Şimdi öğrenci bakıyor. altı üzeri on bölü iki. Hop buna üç üzeri on diyor. Hayır. Kesinlikle hayır. Çok dikkat etmeniz gereken bir durum var. Çok sık yapılan bir hata. Üslü sayılarda biraz daha ilerlemeniz gerekiyor. Yani işlem yeteneğinde şu ana kadar anlattığımız özelliklerle alakalı. altı üzeri on, e, ben bunu üç çarpı iki üzeri on diye yazabilirim. Onu da üç üzeri on çarpı iki üzeri on diye yazabilirim. Böyle bir de kaç vardı? iki mi vardı? Şimdi iki üzeri bir yukarıya çıkar. üç üzeri on, iki üzeri dokuz olacaktır. Bazılarınız şunu diyecek. İyi de hocam bu nasıl oldu böyle? Hemen söyleyelim. Arkadaşlar ee, şöyle yapalım. Şu özellik var ya, aslında bu özelliklerin hepsini kullanıyoruz yer yer. Mesela şu özellik a çarpı b üzeri x'e götürüyordu değil mi bize? Bu şu demektir. üç üzeri on ile iki üzeri onun çarpımı altı üzeri on demektir. Ama tersten de gidebilirsiniz. Yani altı üzeri onu gördüğünüzde buna siz üç üzeri on çarpı iki üzeri on diyebilirsiniz. Hatta daha kolayımıza gidiyor. Öyle demek. Buraya dikkat. Peki otuz iki üzeri üç artı sekiz üzeri beş. Hemen otuz iki nedir? Ha bir de bunun yarısını istiyor. Önce topla diyor, sonra yarısını soruyorum. Hay hay. otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir.
Üzerinde üç var. sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Üzerinde beş var. Dikkat edin, iki üzeri on beş artı iki üzeri on beş. Yani iki tane iki üzeri on beş oldu. Yarısını mı istiyor? Hadi ikiye bölelim. Cevap iki üzeri on beş olarak kalacaktır. Bu birinci adım. Aşağıdaki soru, aa hocam tamam yukarıdakiler kolaymış anlattınız ama aşağıdakiler bence bu özelliklerle çözülmez çünkü çok zor. Bakalım mı? sıfır virgül sıfır yirmi yedi. yirmi yedi bölü bindir. Rasyonel sayı vardı, öğrendik. Üzerinde dört bölü üç var. Bölü on üzeri eksi dört. Yani bir bölü on üzeri dört diyelim mi ona? Birazdan düzenleme yapacağız çünkü. Şimdi yirmi yedi bölü bin. yirmi yedi üçün küptürüdür. bin de onun küptürüdür. Yani üç bölü onun üçüncü kuvveti. Üzerinde ne var? dört bölü üç. Bu bir bölü on üzeri dördü böyle yazmamın sebebi şu. Şimdi bölüydü ya, rasyonel sayılarda kural neydi? Bölmeyi çarpma yaparsan ifade ters çevriliyor, çarpılıyor. on üzeri dört bölü bir. Böylelikle burası da çarpmaya dönmüş oldu. Bitti mi? Bitmedi. Hadi devamını getirelim. Öncelikle şu iki üst parantezle ayrıldığında üstler çarpılır. Bunlar birbirini götürür. üç bölü onun dördüncü kuvveti kalır. O da üç üzeri dört bölü on üzeri dörttür. E burada da on üzeri dört bölü bir var. E bunlar da birbirini götürür. Cevap sadece üç üzeri dört ki biz bunu Türkçe'de seksen bir olarak isimlendiriyoruz. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Gene çok güzel bir soru arkadaşlar. Şu soru tarzı var ya, defalarca çıkmıştır eski sınav sistemlerinde. Yeni sınav sistemlerinde ara işlem olarak karşımıza çıkıyor ama bu soru tarzı da eskiden defalarca karşılaştığımız bir soru tarzı. Üslü ifadelerde sadeleştirme yapıyoruz ama sayılar çok büyük. Öğrenciler bazen hesaplamaya çalışıyor. Nine. Şunu yapmanız gerekiyor. En düşük kuvveti tespit edeceksiniz ve hepsini onun cinsinden yazacaksınız. üç üzeri yedi. Bu aynen kalacak. üç üzeri sekizi üç üzeri bir, üç üzeri yedi olarak. üç üzeri dokuzu üç üzeri iki, üç üzeri yedi olarak. üç üzeri onu, pardon eksi olacak burası. üç üzeri üç, üç üzeri yedi olarak yazacaksınız. Şimdi hem yukarı hem aşağıyı üç üzeri yedi parantezine alın. üç üzeri yedi parantezinde bir artı üç üzeri bir. üç üzeri yedinin sağında solunda bir şey yoksa biri yazarsınız. Aşağıda da üç üzeri yedi, üç üzeri iki eksi üç üzeri üç. Hoppacık hoppacık yukarısı dört, aşağısı dokuz eksi yirmi yediden eksi on sekiz olacaktır. Yani eksi iki bölü dokuz aradığımız sonuç olacak. Evet sevgili arkadaşlar, epey bir soru tarzı gösterdik aslında ama burada da özellikle bu sorularla ilgili yeni nesil tarzında diyeceğim sorular var mı? Mesela şu çıkmış sorunun benzeri, bunu da çözelim ama ondan sonra artık bu sorular sizin ellerinizden öper. Ben sonraki konu anlatımıyla üslü sayılardaki denklemlerle devam edeceğim. Nerede o tatlı soru? Gel bakayım buraya canım.
Şimdi sembolleri, sayıların yazdıkları ile ilgili ortaya sonuçlar verilmiştir vesaire diyor. Burada şekil sayı ilişkisini göreceksiniz. Karenin üzerine üç yazdığınızda altmış dört, karenin içerisine üç yazdığınızda on iki, karenin altına üç yazdığınızda seksen bir oluyor. Kareyi dört olarak düşünürsek, bu dikkat ederseniz dört üzeri üç oluyor. Bu dört çarpı üç oluyor. Burada tabanda üç, üç üzeri dört oluyor. Doğru mu acaba? Mesela bu mantığa göre bu üçgende de üç üzeri iki olması lazım. Bu üç çarpı iki, bu iki üzeri üç. Doğru. Bu şartları ne yapıyor hepsi? Üçgende de sağlıyor. Bir kere e, şeyi bulmak için, oradaki yöntemi görebilmek için size birkaç tane şekli böyle vermesi lazım. Yoksa şansa e, bazı farklı değerlerde, işlemlerde aynı sonucu veriyor olabilir. O zaman bu üçgen üzeri iki, üç üzeri iki. Dörtgen içinde beş, dört çarpı beş. dört üzeri üçgen, dört üzeri üç olacaktır. Yani dokuz artı yirmi artı altmış dört, seksen dört, doksan üç aradığımız sonuçtur diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, burada bırakıyoruz ama sizler bırakmıyorsunuz. Hemen geliştirme testlerini izliyorsunuz. Sonra üslü ifadelerde, denklemlerle devam edeceğiz.